Bir e, olay sonucu hayatını kaybeden bu kardeşime Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Yani e, olan olayın e, akılla izah edilebilir bir tarafı yok. E, bilmiyorum yani kelimeler biraz kifayetsiz kalıyor burada.
Ben şeyi merak ediyorum. Dün de e, konuştuk, Zühal Hanım vardı. Şimdi çocuk maalesef, yani bu cani çocuk e, on beş yaşında olduğu için e, nasıl bir cezalandırma olacak?
Evet. Hı hı. Şimdi tabii normal e, ergin yetişmiş bireyler gibi bir cezalandırma olmayacak.
Herkes onu merak ediyor çünkü. Almayacak.
E, kanun on beş on sekiz yaş arasına dair e, bazı indirim halleri uyguluyor. E, çocuk mahkemesinde yargılanacak. Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi'nde. E, alınacak ceza tabii kasten adam öldürmeden dolayı olacak. E, fakat yani bu olayın tabii şahsın ilk ifadesini de bilmiyorum, okumadım yani.
Ben size şimdi ifadeyle ilgili bilgi vereceğim.
Hı hı.
Dün e, korkunç bir ifadeyle karşılaştım. Önce dün e, yavrumuz toprağa verildi. Çok acı bir görüntü. Ben hatta e, sevgili yönetmenimden Anıl'dan rica ettim. E, benim için sesini stüdyo içinde kısar mısın diye. Çünkü dün çok ağladım. E, bir annenin e, ıstırabını bu kadar e, derinden yaşamak eminim hepimizi çok üzmüştür. Allah gani gani rahmet eylesin. Evladımızı toprağa verdik.
Tamam. Bırak beni, bırak. Bırak beni. Yavrum, yavrum, yavrum. Kuzum, kuzum benim. Anam kalkanları. Yavrum kuzum benim. Oğlum yavrum, yavrum, yavrum benim, yavrum benim, benim.
Ağlarsa anam ağlar derler ya, yine bir ana ağlıyor, yine bir ananın ciğerine ateş düşürdüler. Evladına sarılır gibi tabutuna sarılan bir annenin en zor günü. Evladına doyamadan, onun büyüdüğünü göremeden onu kefenle gördü. on dört yıl boyunca gözü gibi baktıkları evlatlarını bir cani yüzünden toprağa verdiler. Acılı anne ve babanın yürek yakan çaresizliği. on dört yaşındaki Ahmet'i arkadaşları da yalnız bırakmadı. Canice katledilen Ahmet'in arkadaşları konuşmakta güçlük çekti.
Ahmet iyi bir dosttu. Mehmet'i de iyi bir arkadaştı bizim için.
Minik Ahmet'in cenazesinde deyim yerindeyse gözyaşları sel oldu.
Cenazede çok fazla detay var. Ee, dün izledikçe, ana kulaklığım açık kaldı. Ee, izledikçe insanın kendini çok kötü hissettiği. Kulaklığım açık arkadaşlar. Yo, açık şu an duyuyorum. Hı, şimdi kapandı. Hı. Ee, bir tane laf vardı. Annesi tabuta sarıldı. Yani düşünsenize, çiçekler gibi bakıyorsunuz evladınıza. Anneciğim sen pirzolayı çok severdin. Anne pirzola çok pahalı alma derdin bana diyor. Yani evlattaki nezakete bakar mısınız? Çocuklar genelde nedir? İstedikleri konusunda ısrarcıdır. Ve hiç düşünmezler annem alabilir mi alamaz mı, babam, babamın cebinde parası var mı? Genelde böyledir yani hepimiz yaptık zamanında. Ve sonra annesi herkesten izin istedi. Dedi ki bir bana müsaade eder misiniz? Şöyle iki kolumu açıp sarılmak istiyorum dedi. Ondan sonrasını ben evde hatırlamıyorum zaten. Yani gerçekten böğürerek ağladım. Şimdi de ağlamamaya çalışıyorum. Ee, cezadan bahsediyordunuz. Ben size dün ekip arkadaşlarımızın aldığı ilk bilgi, e, az önce arada söyledim Mertcan Bey'e. Yani bildiğim kadarıyla şöyle bir şey söylüyor poliste. E, bıçağı pazar yerinden aldım. Zaten öyle bir şey yapasım vardı. O denk geldi.
Bu beyan biraz şeyi anımsattı. Ee, bu Ataşehir tarafında bir tane kadının samuray bıçağıyla öldürülme hikayesi vardı.
Evet.
Yani
Mimar bir genç kızdı hatırlıyorum.
sanık e, kızı tanımıyor. Aralarında bir husumet yok, hiçbir şey yok. O, o gün o denk geldiği için onu öldürdü. Bazı e, şizofrendi galiba, yanlış hatırlamıyorsam o da.
Evet. Evet.
E, böyle sağlık problemlerinden dolayı. Şimdi burada e, değerlendirilmesi gereken husus e, ceza muhakemesine göre e, vahşice ve canavarca hisle hareket etmek. Yani
Burada bu tanım uyuyor değil mi?
tabii bu tanım buraya uyuyor. Normalde e, birini vurmanın sebebi belki bir tahrik altında kalmış olabilirsiniz. Aranızda husumet olduğu için olabilir. Ondan sonra anlık bir sinir ve öfke patlamasıyla karşınızdakine karşı böyle bir eylemde bulunmuş olabilirsiniz. Ceza hukuku bunların hepsini inceliyor ama ortada bir sebep yokken e, işte zanlı ifadesinde de şunu söylemiş zaten, belirtmiş. E, ben o gün birini öldüresim vardı, onu öldürdüm diye. Bu vahşice ve canavarca şey vahşice ve canavarca hisle adam öldürme kavramına giriyor.
Ama on sekiz yaş altı.
on sekiz yaş altı olduğu için tabii hakim buna göre değerlendirecek mecbur. Kanun da burada açık. Yani on beş on sekiz yaş aralığında ergin ve yetişmiş bireylere verilen cezalar takdir edilemiyor.
E, fakat e, cezasında arttırım sebebi olacaktır.
İşte yani ben de onu düşünüyorum. Şimdi herkesin dilinde aynı şey. Bu nasıl adalet? Yani çocuk on beş yaşında olması bu kadar cani, vahşi, korkunç bir sosyopat olduğu gerçeğini değiştirmiyor.
Değiştirmiyor.
Şimdi bu çocuk, bu sosyopat çocuk yaşayan o sosyopat B B büyüdüğünde de aynısı olacak. Sanıyor muyuz ki biz onu üç beş sene hapiste yatırdıktan sonra rehabilite olmuş bir sevgi kelebeği olarak hayata karışacak? Bu sefer de adam öldürmüş ve bunun cezasını kısa süre yatıp çıkmış bir e, sosyopat olarak sosyopatlığına sosyopatlık ekleyerek kendi etrafında adamlar toplayarak bu işi yapmaya başlayacak.
Birey olarak. Evet. Evet.
Yani hiçbirimiz böyle hayal dünyasında yaşamayalım.
Değil.
Ben şeye de çok karşıyım. Bakın e, Türkiye'de bazen kızıyoruz ya, RTÜK her şeye karışıyor, dizilere karışıyor falan. RTÜK'ün en çok karışması gereken şey böyle aşklı meşkli diziler değil.
Değil.
Elinde silahlarla küçük mafya çeteleri oluşturup kendi intikamlarını kendileri alan, hani bittiği için söyleyebiliyorum. Bir ara herkes küçük çukur olarak geziyordu.
Evet.
Dizi bitti şimdi, o yüzden rahat rahat söyleyebiliyorum. Yani küçük çukur çeteleri olarak geziyorlardı. Ya bunun normalleşmesini çocukların ayakta olduğu saatte ben kabul etmiyorum bir ebeveyn olarak. Yani orada gördükleri aşk yüzünden sosyopat olmuyorlar. Ama o gördükleri çeteler yüzünden ellerine bir tane bıçak alınca veya bir tane silah aldıklarında kendilerini adam sayıyorlar. Hayır, sosyopat oluyorsun, adam olmuyorsun. Yani aşırı sinirliyim ve çok uzatmak istemiyorum çünkü hakikaten bütün dengem bozulacak, yayının gerisi gelmeyecek.
Evet.
Gani gani rahmet diliyorum. Ateş düştüğü yeri yakar. O annenin babanın yerinde düşünüyor olmamıza imkan yok ama ben gerçekten dün varlığımdan utandım. Şu pazar yerinde duran herkes adına utandım. Bu olay bu kadar vahamete girmeden bir tekmeyle, bir tokatla uzaklaştırılabilirdi o çocuk.
Bilirdi. Evet.
Herkes bana dokunmayan yılan bin yaşasın formatına geçmiş. Ya küçücük çocuk ya. Bacağına tekme at, kafasına yumruk at. O zaten hissetmeyecek bile o deli. Allah bir daha hiçbir ebeveyne bunu yaşatmasın diyeceğim ama Türkiye gerçeğinde yaşıyoruz. O yüzden çok da hayalperest olmamak lazım.